Dikkat dağınıklığı aslında bazen hiperaktiviteyle görülebilir, bazen de hiperaktivite bağımsız olarak görülebilir. İlk konumuz hiperaktivite. Bu hiperaktivite nasıl bir şeydir? Çocuklarda uyum sorunu yaşayan, ilişkilerini bozan hiperaktivite ile ilgili olarak nasıl bir bakış açısı geliştirmek gerekir? Şimdi hareketli bir çocuk gördüğümüzde böyle özellikle şu dönemlerde çok alışılageldik bir laf var. Hiperaktif. Çocuk gerçekten hiperaktif mi? Bunu nasıl ayırt edebileceğiz? Hiperaktivite bazen çocukluk depresyonuyla karışabilir. Çocukluk depresyonu yaşayan çocuklar eskilerin deyimiyle düz duvara tırmanabilirler. İşte bu çocuklara hiperaktif demek, hiperaktivite ile ilgili müdahale planları uygulamak onları son derece yaralar. Bunun yerine ne yapmak gerekir? Çocuğun temel problemi olan, aşırı hareketliliğe sebep olan duygusunu fark etmek ve ona yönelik olarak ona yardım etmek gerekir. Çocuk depresyon yaşıyorsa, çocukluk depresyonu yaşıyorsa içine kapanıp suskun puskun oturmayabilir. Çünkü kendi varlığını, kendi ruhunu hissetmek, kendi sorunlarına çözüm bulabilmek için hareketli olması bir yardım çağrısı olabilir. Bununla birlikte her hareketlilik hiperaktivite değildir. Altında birçok sebep yatabilir. Bazen de sadece çocuğun doğal halidir. Her ne olursa olsun çocuğun yaşam kalitesini bozuyorsa, ilişkilerinizi bozuyorsa mutlaka ve mutlaka çocuğunuzu bir değerlendirme yapmanız ve çocuğunuza bir profesyonel yardım almanız gerekir.